Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört bölüm üçü çekiyorum. Arkadaşlar e, önceki videoya destek geldi ve otuz abone olduğumuz için Red Ball dört bölüm üçü çekiyorum arkadaşlar. Bu arada Red Ball dört bölüm dördün gelmesi için ve daha eğlenceli ve değişik videolar için, oyun videoları için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, sanırım yirmi birinci bölümde kalmıştık. Hemen başlayalım yirmi birinci bölümden. Aldık bir ninja. Evet. Ninja'nın kafasına oturak bir daha lan. Bak ninja, beni sinir etme. Benim asabımı bozma. Evet. Ee, şimdi buradan böyle atlayıp sonra böyle atlayıp bunu şöyle çevirip böyle böyle yapıp, evet, çok güzel bir atlayış. Hemen şu karenin de kafasına oturduk muydu? Aldık mıydı yıldızı? Ay dikkat beyler, dikkat. Şuradan bunu, işte burası çok kritik arkadaşlar. Hemen zıplayamıyorsunuz. Belki zaman kaybı yaptırabiliyor size burası bazen. Çok ince çünkü. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar düşüyordum. Allah, çok kritik bir yer daha. Abi çok kritik. Neyse geçtim hemen burayı da. Güzel güzel güzel. Şimdi alalım yıldız hemen. Ninja'nın kafasına oturak oturamadım. Bir daha oturak oturamadım. Şimdi oturdum iki defa. Oo, bu ne lan? Aa, süreli. Evet süreli. Hemen alıp kaçmamız lazım. Neyse ki ilk süreli şey kolaymış şey. Şey işte neyse. Anladınız siz arkadaşlar. Evet şimdi hemen şunu ittirelim. Hemen şu kareyi e, pışık diye ezelim. Hemen şunun üstüne atlayalım. O bizimki yine tedirgenlendi. Red Bull'cum sakin. Sakin kırmızı topçum. Oo no lan. Burada burası biraz kritikmiş. Ben bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. Bir atlayış ve boom. Burası bitti. yirmi üçüncü bölüm. Hemşerim. Ee, hemen atlayalım, alalım şu yıldızı. Yine mi süreli? Aa bir dakika. Kareyi öldürmedik lan. Bir kalbimiz kaldı. Kare öl lütfen. Teşekkürler karecim. Benim ee, aşağıma yani benim işte anladınız siz arkadaşlar orayı. Ben karenin kafasına oturarak öldürttüğün için Allah az daha düşüyorduk be. Derken düşüyorduk vallahi. Abi çok kritik.
Hemen şunu aç. Hemen çok hızlı olmamız lazım ya. Hemen kapanabilir. Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Son anda. Oo, lan öleceğim. Aa, burada çok e, sakin olmamam lazım. O, olmam lazım. Konuşamadım. Allah be, nasıl değdi? Arkadaşlar evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ninja'ya ölmüştük. Gel lan, intikamım acı olacak. Evet, intikamımızı aldık Ninja'dan. Lan düşüyordum var ya. Şey bölümleri daha kritik oluyor. Lan ya yapma bunu işte ya. Oyun yapma bunu ya. Hadi koş. Tamam. İşte bu. Güzel. Hayır, yıldız alamadım. Yapma şunu ya. Yapma bunu ya. Lan ne yapacağım şimdi? Öleyim mi? Ölemiyorum. Neyse, bu bölüm böyle olacak. Yapacak bir şey. Yapacak bir şey yok. Özür dilerim arkadaşlar. Konuşamadım bir an. Abi her yerden kareler, ninjalar, bilmem neler. Vallahi her yerden bir şey çıkıyor ya. Anlama. Evet, şeyi çalıştırdım. Orada ninjalar bir kesilsin. Kebaba dönsün orada ninjalar. Ama lütfen bizi yapma, kebaba dönüştürme testerecim. Ee, evet. Abi çok stres oldum. Evet, aldık bayrağı. Güzel, güzel, güzel. Ha, bu bunu açıyor. Bu da şunu açıyor. Önce bunu açıp ondan sonra bunu açıp hemen atlayıp zıplayıp buraya uçup Allah dedim, bismillah, ne oluyor? Aldım yıldızı, vurdum karenin kafasına. Şimdi bir atlayış, harika ve yıldızlar yolundan alıyoruz. yirmi beşinci bölüm. Teşekkürler ninjacığım. Biraz sonra senin e, öldüreceğim. Keseceğim, yoğurt gibi doğrayacağım. Evet, güzel bir atış. Evet, zıpladık buradan. Bayrağımızı aldık. Yıldızları kaptık. Lan düşüyorum, bismillah. Tamam, buradan atlayabilir miyim? Atlarım tabii ki. Uf, düşüyordum ya. Oyun çok kritik oluyor buralarda. Hemen ana bir dakika, burası nasıl şimdi? Ha, bunu açıp oradan hemen ittirmemiz mi lazım? Yoksa engel oluyor herhalde. Büyük ihtimalle. Yoksa onu niye koysunlar? Evet, engel oluyor. Şimdi tekrar deniyorum. Ee, hızlıca itip dur. Yavaşça bir itelim. Gitsene lan. Dur, yavaşça dedim değil mi? İyi ki yavaş dedim ya. İyi ki yavaş dedim. Tamam, bırak. Aç hadi. Aç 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 aç. Teşekkürler. Teşekkürler. Kaçıncı bölüm? yirmi altıncı bölüm. Güzel. Devam ediyoruz. Süreliği hemen açalım. Başlatalım süreliği.
Hocam ben sonuna kadar bastım değil mi? Biraz hızlı bitti çünkü. Yine de yetiştim yani. Allah bismillah lan. Korktum bir an. Bit lan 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 lan. Düşüyorum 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 düşüyorum. Haydi atladım. Tamam güzel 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 güzel. İşte bu işte bu be işte bu be. Heh, evet ilk baştan düştük mal gibi. Niye düştüysek. Heh. Bravo bize ya. Bravo bize. Öldük anasını. Arkadaşlar evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oradan mal gibi atladıydık. Şimdi aldık yıldızları. Ha, mevzu bunun üstüne zıplayıp tekte attım be. Tek attım. Tek attım be. Daha mevzuyu an mevzuyu, mevzuyu anlatırken konuşamadım arkadaşlar, pardon. Mevzuyu anlatırken tekte yaptım. Harika harbiden. Testereler. Abi, abi bıktım bu testerelerden ya. Bir kere değdik mi ölüyoruz zaten. Cinnet geçiriyorsunuz ya. Vallahi cinnet geçiriyorsunuz. Lan bir de geri mi döneceğiz? Yok daha devesinin nalı. Neyse döndük bari. Of stresle. Red Ball korktu Red Ball. Cyclone. Üstüme atlanmaz be ninja gibi. Zaten ninjasınız da. Bak. Bak canımı alma. Sonra arkadaşın geliyor benim ikinci canımı alıyor. Tek canımla ben mal gibi dolaşıyorum etrafta. Yapmayın şunu. Aga tek canım kaldı. Bak sadece seni öldürmek istiyorum yani. Zaten öleceksin. Oyunun amacı bu kardeşim. Yani şimdi kolay yoldan ölmek varken canımı alıyorsun. Sonra zor yoldan ölüyorsun ya. Yapma şunu ninja. Ya bu kareyi boşuna mı? Bir kere öldüreceğim. Bravo ya bize. Bravo. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Ee, şu kaf- karenin kafasına oturduk şükür. O yuvayı niye koymuşlar ki yani? Hep spawn oluyor. Bence yani gerek yok. Çünkü burada yani karelik bir iş yok bence. Ama şunlar beni deli edecek aga. Şunlar beni deli edecek. Hadi lütfen çık. Çık. Çık vallahi öleceğim. Çık. Hayır ya. Be yapma bunu be. Yapma. Tamam güzel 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 güzel. Abi niye açılmadı orası? Ya oyuna başlayacağım ama. Atla hadi. İşte bu be. İşte bu be. Ve videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Yani e, bu videoda da eğlendik ve güldük arkadaşlar. Bu arada abone videoya ab- kanala abone olmayı ve videoya videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar Red Ball dört bölüm dört e, elli abone olunca gelecek. Bunu bilgisini de yapayım. Ve sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.